Hoş geldiniz. Seyit vallahi moda dergilerinden fırlamış gibisin.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz. Çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Nasıl, kıyafetini nasıl buldun Seyit'i?
Beğendim.
Değil mi?
Evet.
Dün de çok özenerek gelmişti. Demek ki bayağı önemsiyor seni. Ne yaptınız Yaprak, konuşabildiniz mi dün?
Evet, konuştuk.
Ha.
Biraz bahsetsin.
Bahset biraz Seyit.
Ya sen konuş, ben sonradan şey yaparım. Konuşurum.
Yine Uğur mevzusu.
Ne Uğur mevzusu bu, kapanmadı gitti yahu. Ne oldu, ne Uğur mevzusu?
Bu sefer ben değil. Konuş.
Söyle Seyit, bir dakika Seyit'i dinleyelim Uğur.
Ya işte dün ben talip olarak geldim kendisine.
Evet. Hı?
Ee, sürekli işte Uğur Bey'e atışıyor, bir şeyler konuşuyor.
Evet, yayında da dün oldu.
Ee, bana şey gelmedi yani. Ee, öyle bana beğendi çıktığını ben öyle sanmıyorum.
Ha, seni beğenerek çıkmadı.
Yok, öyle bir şey yok.
İnat uğruna mı çıktı?
Uğur'a inat olsun diye mi çıktı?
İnat uğruna çıktığını mı düşünüyorsun?
Evet, aynen öyle.
O öyle kendisi
Evet.
Evet.
düşünüyor. Öyle bir şey yok.
Ama öyle bir şey.
Sen niye gülüyorsun? Hoşuna gitti herhalde.
Evet, istediğim gibi gülerim.
Hoşuna gitti değil mi?
Gülüyorum.
Hoşuna mı gitti?
Gülüyorum.
Tam hoşuna mı gitti?
Sana ne?
Bak hoşuna gitmiş.
Sana ne?
E, e,
Bana ne mi?
Evet, gülüyorum da ne olacak?
niye
Ha?
Allah daha çok güldürsün seni.
gülüyorsun? Niye gülüyorsun hakikaten Uğur?
Gülüyor ya, abartma. Yani e, hoşuma gittiği için değil, gülmek istedim, ben de güldüm. Bir sebebi yok yani Zuhal abla.
O, o çok manidar bir gülüş sanki.
Zuhal abla.
Hayır, şimdi bundan önceki... E, ne abla?
O iyi oldu der gibi gülüyorsun yani. O iyi oldu olmadığı der gibi.
Yani şöyle, e, dün hanımefendi dedi ya sana bundan sonra talip. Ben zaten biliyordum. E, inada çıktığını biliyordum.
Neyi biliyordun?
İnada, inadına çıktığını biliyordum.
İnat mı?
En son cümlesiyle hadi, hadi kalk çaya gidelim der gibi bir cümle kurdu resmen. Öyle kalktı gitti. Ben biliyordum olumsuz olacağını. Ya yorum yapmayacaktım, bekledim ben de o yüzden.
Zuhal abla.
Hanımefendi dün dedi, bir saniye kardeşim sözümü bitireyim, seni dinleyeceğim ben zaten. Şimdi hanımefendi dün dedi ya sana da bundan sonra talipler gelsin, bak ben neler yapıyorum diye. Ben ona güldüm sadece, aklıma o geldi Zuhal abla, başka bir şey yok. Ben dün Seyit, Seyit'in kendisine de söyledim yani. Benlik bir durum yok, enge, engel değilim.
Ne söyledin?
Olamaz ki zaten.
E olmuş işte.
Olamaz. Senlik değil.
Olmuş.
Hayır, kesinlikle senlik bir durum yok.
Ya senlik olmasa bile arkadaşımız baksana.
Peki kararınız ne?
Olumsuz.
Ben dün yani olumsuzdu benimki.
Senin...
Çünkü böyle karaktere sahip değilim. Böyle ortamda olmak istemiyorum.
Ama yanılıyorsun.
Sadece bey, beyefendiliğimi bozmak istemedim burada. Yok, öyle.
Hmm.
Olumsuz.
Beni mi?
Yaprak, sen ne istiyorsun her gelene
Rahatsız olmuş.
Ha.
olumsuz olumsuz? Beklentin nedir?
Aşık olmak istiyorum.
E, bunu açıkla da herkes anlasın, ona göre
Tamam, aşık olmak
Ya
insanlar gelsin.
istiyorum,
Zuhal abla şöyle
Aşık olmak,
elektrik alamadım.
bir şey var.
aşık olmak istiyormuş.
Akşam çıktım, mesaj attım. Hala cevap yok. Sonra e, yine e, evde misin, eve gittin mi merak ettim. O yüzden mesaj attım, gittin mi? Sadece bir evet. Sonra işte ben de eve geldim, alışveriş yaptım bir şey. Mesaj attım, cevap yok.
Gene cevap.
İyi geceler, onu da yazdım, cevap yok.
Aa, niye öyle yaptın?
Sizce
Müsait değildim.
Aa.
Kızımla vakit geçiriyordum. Kızım rahatsızdı biraz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
En az yazabilirdi ya.
Geçmiş olsun. Bunu bildiremedim.
Öyle yazabilirdi, değil mi?
Sabaha kadar seninle konuşmamı mı bekliyordun?
Konuşmam değil ya, o konu yazardın. Ben müsait değilim.
Hayır, insan durumu açıklamaz mı?
Ya sen bir sus ya, bir sus, bir kere sus ya.
İnsan, insan durumu açıklamaz mı?
Gülerek konuşuyorsun bir de. Ne kadar hoşuna gitmiş Uğur Bey.
Diyemez mi? Ee, çocuğuna çok geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
İnsan e, tanıma yolunda olumlu dediği kişiye, çaya çıktığı kişiye demez mi? Bak Seyit kusura bakma şu an kızım hasta. Yan, yanında da ben varım. Ben müsait olduğum zaman sana yazarım.
Sen niye karışıyorsun?
Bu senin bu senin bir dakikanı bile almaz.
Pardon da sen niye karışıyorsun? Bir dakika, sen niye karışıyorsun?
Bir dakikanı ayıramadın mı Seyit'e?
Senden mi öğreneceğim? Sen
O ne demek ya?
çok...
O ne demek ya?
Bak bir daha sen bana kesin... Zuhal abla gerçekten çok sinirleniyorum ya.
Canlı yayındayız lütfen.
Bana yorum yapmasını da istemiyorum.
Zuhal abla, ben de bu durumda olmak istemiyorum.
Peki. Olmak istemiyorsun. Çok haklısın Seyit. Ee, seni şimdilik uğurluyorum. Daha sonra istersen tabii ki gelebilirsin.
Teşekkür ederim.
Bir alkış alalım Seyit için lütfen. İyi bak kendine.